Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu? Kötü bir şey olmuş. Han söyledi değil mi herkese? Ablan kıyameti kopardı tabii. Of. Hikmet amcayı düşünemiyorum bile. Çağırmayacaktık hiç Han'ı Gülben. Biz halledecektik işte.
Evet, öğrendiler. Ama Han'dan değil. Ama zaten sorun da o değil.
Ne sorun?
Esat biliyor musun ben... E, ben hiçbir zaman üniversiteye gitmek ya da böyle bir işe girip çalışmak istemedim. Hiç. Ablam doktor olmayı çok istiyordu. Evde böyle tıp ansiklopedileri okuyordu. Ben ne okuyordum biliyor musun? Gelinlik dergileri ve ucuz aşk romanları. Hiç de utanmıyordum bundan. Çünkü benim hayattaki en büyük amacım anneme benzememekti. Yani en önce bunu başaracaktım. Çok önemli bir şeydi benim için çünkü o çok ama çok kötü bir anneydi. Babamı çok sevdiğini sanıyordu ama gerçekten sevgi o olamazdı. Ben de iki tane hayal koydum önüme. Birincisi, kocamı ve çocuklarımı çok seveceğim. İkincisi, kendimi onların mutluluğuna adayacağım. Uzmanlaşmak istediğim en önemli iki alan bu. Çünkü bence herkes meslek sahibi olabilir. Ama herkes sevmeyi beceremez. Çok incelikli bir iş çünkü o.
Öyle.
O yüzden şimdi e, kendimle gurur duymam gerekirken böyle suçlu gibi hissetmek, kötü bir şey yapıyormuşum gibi gizlenmek istemiyorum. Senin ailen sırf beni sana layık görmedi diye layık olduğum mutluluğu kendimden esirgemek istemiyorum. Anlıyor musun?
Anlıyorum. Haklısın, tamam. İstediğin gibi yapalım.
O kadar zahmete girmeseydin keşke. Kan vermeler, nüfus müdürlüğü, tırnakları kirli fotoğrafçı.
İyi ki yaşadık hepsini. Gerçekten iyi ki barıştık, didiştik o gün. Birbirimizin her halini gördük. Çünkü bence zaten buna ihtiyacımız vardı Esat. Yani biz hiç sevgili gibi olamamışız ki. Senin ayak numaranı ya da yükselenini bilmeme gerek yok belki ama... ben kan verirken korkmayayım diye kendi korkunu nasıl gizlediğini görmeye ihtiyacım var. İnsan böyle daha iyi tanıyor yanındakini.
Ne yapacağız peki şimdi? Flört mü edeceğiz? Birbirimizi mi tanıyacağız?
Evet.
Han'ın istediği oldu yani.
Han'ın değil. Benim.
Neyse işte.
Esat neyse işte değil. Ben hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Hiç. Yani eve vardım mı diye hiç kimse aramadı beni. Uyudum mu diye hiç kimse mesaj atmadı. Hafta sonu sinemaya gidelim mi diyenim hiç olmadı benim. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Belki dalga geçeceksin ama yine de söyleyeceğim. Ee, yılın en önemli iki gününü söyleyeyim mi sana şimdi? Ee, biri senin doğum günün. İkincisi de sevgililer günü. Çünkü çünkü ben hiçbirini seninle kutlayamadım.
Ertelemek istiyorsun anlıyorum ama ben de sana şunu söyleyeyim Gülben. Ben sana eve vardım mı diye mesaj atmak istemiyorum. Eve gelirken ekmek alayım mı diye mesaj atmak istiyorum. Ben de bunu hiç yaşamadım. Bunun kıymetini bilmeyen kadınlarla çok sevgililer günü yaşadım ama inan yani Gülben. Hep sonunda kendimi yapayalnız hissettim. O yüzden sen ne dersen de sen de benim ilk sevgilim olacaksın.
O zaman şimdi sana bir çay söyleyeyim mi şöyle güzelce?
Söyle.
Ben şimdi... Kimse var mı? Pardon. Kardeşim. Çok yaklaşma. Şey e, tamam. Şey bir tane çay. Çok iki tane değil bir. Hadi bir olsun.